Sayın Belediye Başkanım, değerli daire amirlerimiz, saygıdeğer gazilerimiz, sevgili misafirlerimiz. 19 Eylül Gaziler Günü Çelenk Sunma Programı için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Kaymakamım, programı arz ederim. Şehitler Anıtı'na çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şiirlerin okunması. Şehitler Anıtı'na kurum ve kuruluşların çelenkleri sunulacaktır, arz ederim. Kaymakamlık Makamı.
Rahat. Kul. Right. Geri.
Çelenk yerine. Marş.
Başkanlığı. Şimdi de sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz, ebediyete intikal etmiş bütün gazilerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tüm gruplar rahat. Hazır ol.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer Dursunbeyliler ve eli öpülesi gaziler. Sakarya Meydan Muhaberesi'nin kazanılmasına müteakip, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 19 Eylül 1921 günü 153 sayılı kanun ile Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanının verilmesinin 91. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla yaşıyoruz.
Rütbesi ve gazi unvanı verilmiştir. Gaziler Günü olarak kutladığımız bu gün aynı zamanda derneğimizin de kuruluş günüdür. Gaziler Günü bu aziz vatanına canını adayan kahramanların günüdür.
Gazi vermiştir. Çağın koşullarına, çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak ancak tarih bilinciyle mümkündür. Türk milletinin her ferdi yaşadığı hayatın geçmişte edinilen
Yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir.